DESEM söyleşilerine hoş geldiniz. Ben Profesör Ebru Güner Canbey, Dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müdürüyüm. Aynı zamanda bu kurumda ortaokul ve lise müdürlüğü görevlerini de devam ettiriyorum. Aynı zamanda da bestecilik ve orkestra şefliği ana sanat dalı başkanıyım. Bugün sizlere konservatuar eğitimi, konservatuar sınavları için bir bilgi vermek isterim. Öncelikle başlarken e, Türkiye'de en eski konservatuar bin dokuz yüz otuz altı yılında kurulmuş olan Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı'dır. Ardından bin dokuz yüz elli sekizde İzmir'de kurulan konservatuarımız bin dokuz yüz seksen iki yılında YÖK'e bağlanmasıyla birlikte dokuz Eylül çatısı altında birleşmiştir ve o günden bugüne eğitimine devam etmektedir. Tabii ki Türkiye'de değişen eğitim koşulları nedeniyle şu an en son geldiğimiz dört artı dört sistemiyle biz konservatuar olarak beşinci sınıftan öğrenci kabul ediyoruz. Halkımız bu konuda aslında çok fazla bilgi sahibi değil. Bu sebeple de bunu anlatmak isterim. Çocuklarımızı, yetenekli çocuklarımızı kazanmak bizim en büyük arzumuz. Konservatuar e, profesyonel sanatçı yetiştiren bir kurum. Öncelikle performans sanatçısı yetiştiriyoruz, besteci yetiştiriyoruz, opera, balelere e, sanatçı yetiştiriyoruz, balerin yetiştiriyoruz, opera sanatçıları yetiştiriyoruz. Aslında her anlamda müziğin profesyonel olarak yapılacağı bir kariyer planı çiziyoruz çok küçük yaştan itibaren. Şimdi e, Dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nı e, tanıtmam gerekirse aslında e, orta, lise ve üniversitesi olmak üzere İzmir'de tek kurumuz bu alanda eğitim veren. Aslında her şehirde devlet üniversitelerine bağlı olarak konservatuarlarımız mevcut ama yurt geneline bakarsak on iki ila on üç kadar en fazla bu şekilde eğitim verenler. Ee, bizim devlet konservatuarımızda bölümlerimiz var. Bölümlere bağlı olarak ana sanat dallarımız ve o ana sanat dallarının altında da sanat dallarımız var. Aslında pek çok çalgıda hizmet veriyoruz ama genelde tanınır olanlar tabii ki hep ön planda oluyor. Yani piyano, flüt ve gitar gibi çalgıların dışında aslında çok çalgımız var. Bugün onlardan da kısaca hemen size bahsetmek istiyorum. E, temel olarak üç tane bölümümüz var. Bunların en büyüğü müzik bölümümüz, daha sonra sahne sanatları bölümü ve müzikoloji bölümü. Müzikoloji bölümümüz şu an aktif değil. Yani bir öğrenci, e, kayıtlı öğrencimiz yok. Orada aktif eğitim öğretim yapılmıyor. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde devam ediyor bu bölüm.
Müzik bölümümüzün altında beş tane ana sanat dalımız var. Bunlardan bahsedecek olursam bu beş ana sanat dalı on sekiz tane farklı sanat dalını içeriyor. Burada amacımız müzik bölümünde öğrencinin bir çalgıyı öğrenmesi ama bir çalgının işte kontrolü, teknik, müzikal kapasitelerinin hepsini öğrenerek artık mezuniyet aşamasında profesyonel bir orkestrada ya da solo kariyerde devam edebilmesine olanak sağlayacak bir düzeye getirmektir. E, müzik bölümümüzün e, en aktif olan e, sanat dalı piyano. Piyanonun altında e, piyano sanat dalı, arp sanat dalı ve gitar sanat dalı var. Bu üçünü kapsıyor. Yaylı çalgılar sanat dalımızda keman, viola, violonsel ve kontrbas sanat dallarımız var. Ayrıca e, üflemeli ve vurmalı çalgılar sanat dalımız en kalabalık sanat dalımız. Burada dokuz tane sanat dalımız var. E, burada da flüt, obua, klarnet, fagot, trompet, korno, trombon, tuba ve vurmalı çalgılarımız var. Oldukça geniş aslında bir üflemeli çalgı yelpazesine sahibiz. Ayrıca e, çalgı onarım yapım ana sanat dalımız kuruldu. Fakat şu an o da aktif olarak eğitim öğretim yapmıyor. Şu an bir öğrencisi yok. Bu saydığım aslında bütün sanat dalları şimdiye kadar müzik bölümüne ilkokul beşinci sınıftan özel yetenek sınavıyla kabul ettiğimiz öğrencilerimizden oluşuyor. Ama bir de lise mezunlarının başvurabileceği, yani Y K S sonrası, şimdi baraj sınavında da bir takım değişiklikler oldu biliyorsunuz. Bunun ardından yine özel yetenek sınavıyla lisans devresinden kabul edilen iki tane bölümümüz var. Bunların biri bestecilik ve orkestra şefliği ki benim branşı da oldu. Diğeri ise sahne sanatlarına bağlı opera bölümü. Bu iki bölümümüz üniversitede eğitime başladıkları için Türkiye'de lise mezunlarının başvurularına açık olması sebebiyle aslında farklı bir kategoride eğitim veriyor. Bestecilik bölümünde öğrencilerimiz solo çalgılara, oda müziğine, orkestraya eserler yazabilme kapasitesine sahip bir şekilde mezun oluyorlar. Tarz olarak elbette klasik müzik, hatta biraz daha çağdaş müzik dalında eğitim veriyoruz biz onlara. Ama tabii ki bestecilik çok özgür bir dal. Yaş sınırı olarak diğer üniversitemizin diğer bölümlerinden farklı olarak otuz yaşına kadar öğrenci kabul ediyoruz. Sadece bizim bölümümüze özel olarak bu. Opera bölümü ise yirmi beş yaşından gün almamış olma koşulunu diğer özel yetenekli alan okullarımız gibi devam ediyorlar. Ee, opera sanat dalından bahsedersem, Onlar da e, uluslararası nitelikte opera performans sanatçıları yetiştiriyorlar bu alanda. Pek çok mezunumuz hem e, Türkiye'de hem dünyada solo kariyerlerine e, devam ediyorlar. Oldukça başarılı yerde olan mezunlarımız da var. Bu vesileyle onlara da tekrar teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz biz de bizi temsil ettikleri için. E, ayrıca bale ana sanat dalımız var. E, bale de ilkokul beşten öğrenci alıyor. Tabii ki küçük yaşta başlamak gerekiyor. E, bale seçmelerimizde de e, tabii ki öğrencilerin fiziksel e, yapılarının dışında bir doktor gözetiminde seçmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Çünkü hani burada fiziksel olarak e, kas ve kemik durumunun da oldukça e, önemli olduğunu söylüyor doktorlarımız gelişim açısından. Bale ana sanat dalı mezunlarımız da e, ortaokul, lise ve lisans eğitimini bitirdikten sonra devlet opera ve balelerinde dans edebilecek duruma geliyorlar ve direkt profesyonel kariyerlerine bu şekilde devam edebiliyorlar. E, kısaca derslerimizden bahsetmek isterim. Bir konservatuarda çalgı dersleri birebir yapılıyor. Yani tamamen bir öğretmen ve bir öğrenciyle eğitim veriliyor. Bu çok özel bir eğitim ve çok uzun soluklu bir eğitim. on iki yıl boyunca öğretmeninizle birebir bir eğitim alıyorsunuz. Tabii ki diğer e, orkestra, oda müziği, yardımcı piyano gibi, solfej, teori gibi alana yönelik derslerimiz var. Toplu sınıf halinde yapılan ve Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte ortak bir e, müfredat götürüyoruz. Yani normal devlet okullarında eğitim alan bir öğrenci tüm o dersleri alırken üzerine ekstra bu sanatla ilgili ve müzikle ilgili dersleri yükleniyorlar. Bu yüzden e, aslında oldukça zorlu, yorucu, uzun, sabır isteyen ama harika bir iş diye düşünüyorum. En azından ben onun içinden gelen biri olarak çok mutluyum. Ee, öğrencilerimiz yılda iki defa komisyon önünde sınava giriyorlar. Bütün bu beşinci sınıftan itibaren. E, merak edilen bir konu, onu e, anlatmak isterim. Öğrencilerimiz L G S'ye e, girmeden sadece kendi içimizde yaptığımız bir lise geçiş sınavıyla liseye devam ediyorlar. Aynı şekilde e, lise bitiminde de Y K S'ye girme zorunluluğu olmaksızın kendi içimizde yaptığımız lisans geçiş sınavıyla da üniversiteye devam ediyorlar. Fakat dışarıdan başvurular olduğu zaman tabii ki dışarıdan L G S ve Y K S'den puan alıp sonrasında özel yetenek sınavına öğrencilerimizi ve adaylarımızı kabul ediyoruz. Bu da önemli bir şey. Son olarak sınavlarımız hakkında bilgi verirsem, beşinci sınıfa kabul sınavlarımız, yani özel yetenekle aldığımız sınavlarımız her yıl tabii ki senato kararı ile belirleniyor. Fakat Haziran ayında gerçekleşiyor. Haziran'ın sonu gibi, yani okullar kapandıktan hemen sonra. Ağustos ayında ise lise ve lisansa kabul sınavlarımız oluyor.
Dışarıdan e, katılan adaylar olursa, konservatuar içinden gelmeyen, onlara da bu takvim içinde fark derslerinden de tabii ki sınava alıyoruz. Onların müzikal birikimini değerlendirmemiz gerekiyor. Bu açıdan müziğe ilgi duyan, müzisyen olmak isteyen e, herkesi de bu tarihlerde okulumuza bekliyoruz. E, sosyal medya hesaplarımızı da takip edip e, bu konuda da tabii ki bilgi alabilirsiniz. Okulumuzu ziyaret edebilirsiniz. Buca Tınaztepe yerleşkesindeyiz şu an Devlet Konservatuarı olarak. DESEM Söyleşilerinin bu bölümünde sizlerle birlikte olduğum için ben çok memnun oldum. Hepinize sağlıklı günlerde görüşebilmek dileğiyle iyi günler dilerim. Hoşça kalın.